En güçlü girip şu anda teorik olarak en güçlüsü Osu aslında. Fransa değil arkadaşlar. Şimdi Fransa, şunu unutuyorsunuz. O, o, su- o, o suyu yani o skripti yazan herifler zaten osucular. Yani dediğiniz o zaten Fransa'nın skriptini yazan ekip zaten daha önceden osu yazdığı için kullanabiliyorsun. Yani masa adamlar. Adamlar buna hazırlık yapıyor yıllardır. Ve adamlar daha koordine. Osu'nun en büyük kazancı şu. Mesela bir yayıncı ne kadar büyük olursa olsun. Mesela teorik olarak dün dünkü savaşta X Q C'lerin tarafı, Hasan abinin tarafı daha fazlaydı. üç yüz bine iki yüz bin gibi bir şeydi. Evet, Fransızlarda Temper Monkey vardı ama yüz bin artı olmak öne geçiriyordu. Ama şöyle bir şey var. Ne koordine olmadığın sürece herkes aynı noktaya tıklıyor. Aynı nokta, noktaya tıklayabiliyorsun. Yani normalde yaptırmıyor ama aynı noktaya birbirini egale ediyorlar. Osu'da öyle bir şey yok. Osu'da herkes o kadar koordine ki adamlar direkt piksele piksel şey biliyor. Hani bayağı bildiğin piksele piksel şey biliyor adamlar. Yani şu mesela bir adamın. Sadece bir adam yapıyor burayı. Doğum aylarına göre. Ya o yüzden <laughs> ya o, o yüzden Osu çok böyle hani e, koordine olmuş bir ekip.